Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. La ilahe illallah'ın hakikati nedir? Bunun üzerinde duracağız. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah ile tamamlanır. Onun için Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da ve rafa'nâ leke zikreke ayet-i kerimesini inzal buyurunca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında Cebrail Aleyhisselam'a Peygamberimiz soruyor. Diyor ki Cenab-ı Hak senin adını yücelteceğiz buyuruyor. Nasıl Cenab-ı Hak bizim adımızı yüceltecek diye soruyor. Cebrail Aleyhisselam da bundan sonra diyor La ilahe illallah iman için yeterli değil. İmanın ifadesi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. Senin peygamberliğini kabul etmeyenin Allah da imanını kabul etmez buyuruyor. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adını Cenab-ı Allah ezanda Eşhedü en la ilahe illallah'tan sonra Eşhedü enne Muhammeden Resulullah buyurarak ezanda beş vakit okunmasını sağlayarak adını yüceltmiştir. Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah katındaki değeri böyle. Neden e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah katındaki değeri böyle? Çünkü kainatın yaratılış gayesi ve insanın yaratılış amacı ancak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın getirmiş olduğu iman, tevhid ve İslam hakikatleriyle kemalini bulur, amacına ulaşır. Şayet Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam olmasaydı bu hakikatler anlaşılmaz, bilinmez ve insan tabiatın tesadüfün oyuncağı, putlara tapan cahil bir toplum olarak kalırdı. Ve Cenab-ı Hakk'ın kainat yaratılış amacı, kendini tanıtma amacı, insanın yaratmış amacı tahakkuk etmezdi. Onun için Yüce Allah Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkında levlâke levlâke lemâ halaktul eflâk. Habibim seni yaratmasaydım kainatı yaratmazdım buyuruyor. Bu söz hakikatin ta kendisidir. Çünkü devlet vatandaşların eğitimini sağlamak için okul yapar. Ama öğretmen atamadan, öğretmen görevlendirmeden okulun bir önemi kalmaz. Onun için anlaşılmayan bir kitap muallimsiz olsa manası bir kağıttan ibaret kalır. Kainat da bir kitap. Cenab-ı Allah peygamber göndermezse, devlet öğretmen atamazsa öğrenciler okulu tahrip ederler. Aynen bunun gibi. Dolayısıyla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam imanın hakikatini insanlara ifade etmiş, anlatmış ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a itaati Cenab-ı Allah kendisine itaat olarak kabul etmiştir. Men yuti'ir rasule fakat eta Allah buyuruyor. Onun için kim peygambere itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Peygamberi kabul etmeyen Allah'a isyan etmiş olur. Peygambere inanmayan Allah'a inanmamış olur. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tevhid hakikatini insanlara anlatıyor. Yeryüzünde pek çok inançlar var ama tevhidi ders veren sadece Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam var. Hristiyanlarınki teslis ve Yahudilerinki bir nevi dünya perestlik. Böyle olunca tevhidin hakikati, imanın, İslam'ın hakikati ancak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile tahakkuk ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ben ve benden önceki bütün peygamberlerin en büyük davası La ilahe illallah'tır. Evet, La ilahe illallah hakikati bütün peygamberlerin insanlara ders vermiş olduğu tevhid hakikatıdır. Bütün diğer yanlış düşünceler ve sapık inançlar tevhid hakikatinden uzaklaşmadır. Onun için Kur'an-ı Azimüşşan tevhid delilleri üzerinde pek çok ayetiyle duruyor ve asrımızda Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de tevhid hakikatinin üzerinde duruyor ve tevhid hakikatini ispat ediyor. Risale-i Nur'u bu tevhid hakikatini güzel bir şekilde okumadan ne Muhyiddin Arabi'nin Vahdet-i Vücudu, ne Mevlana, ne de İmam-ı Rabbani'yi doğru dürüst anlamak mümkün değildir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.